Evet, bugün yepyeni bir rebuild videosuyla beraberiz. Bugünkü takımımız Norveç Ligi'nden Molde. Bakalım nasıl bir rebuild bizleri bekliyor. Hemen transferleri göstereceğim. Bakalım ee, dediğim gibi nasıl bir rebuild bizi bekliyor. Çok merak ediyorum çünkü çok beğendim bu takımı. Chelsea'den Chukwuemeka'yı aldık orta alana yedek oyuncu olarak. Ee, Serbestlerden Almoez Ali Katarlı forvet takıma katıldı. Sinyan gitti kaleye, Talevara Talevera geldi serbestlerden. Artem Dovbyk, bu adamı Trabzon galiba sene başında istiyordu. Onu bonservisiyle getirdik. Serbestlerden Joaquin Nilsson geldi. Eikrem Lazio'ya gitti. Mert Hakan geldi takıma. Fenerbahçe'den. Mert Hakan'ı da getirdik. Bir Türkiye Ligi'nden bir oyuncu. Aynı zamanda bu takımın orijinal kadrosunda Martin Linnes var. Eski Galatasaraylı sağ bek. Molde ıı, şey senesi olması lazım. Vitor Pereira'nın Fenerbahçe'deki bizdeki ilk senesinde bizimle aynı gruptaydı. Öyle hatırlıyorum. Hatta bizi yenmişlerdi bir maçta ya Norveç takımı. Ee, Norveç Ligi'nde bakalım onlar şu anda ne yapacak? Kadro, kadronun geri kalanını da görüyorsunuz. Chukwuemeka'ya hemen bir yer bulalım. Bu takımdaki çoğu oyuncudan daha şey bir oyuncu. Çünkü Chukwuemeka kaliteli bir oyuncu. Chukwuemeka, Mert Hakan. <laughs> Ne kadar güzel bir orta saha. Ya bence bu takım Norveç Ligi'ne ambargo koyabilir ya. Ama yani e, bunu simüle ederek göreceğiz. Oo, doğru, bunlar yazın oynadığı için maçları. Buralar bayağı şey. Ben aralığa kadar simüle edip geliyorum. Evet, ben aralığa kadar simüle edeceğimi söylemiştim ama ıı, arada bir konferans ligi çıktı ve Şubat'a geldik. Konferans liginde de ıı, ikinci bitirdik. Eleme turunda üç iki ile elendik. Iı, istatistikleri gösteremeyeceğim galiba. Ligde evet, daha lig başlamadı gözüküyor. Ligi bir kere şampiyon olarak tamamladık. Kupayı da şampiyon olarak tamamladık. İkisinde de ikide iki geldi takımdan. Yani aslında konferans ligi için böyle atıyorum daha iyi oyuncular alabilirdim ama diğer takımlara adaletsizlik olmasın diye yapmadım. Böylelikle de bir videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Daha fazlası için takipte kalın ve hoşça kalın.